Hatay'ın Dörtyol ilçesinde 40 yıldır aynı okulda hizmetli olarak görev yapan Mehmet Kurtul'a öğrencilerin ve okul yönetiminin düzenlediği emeklilik uğurlaması yürekleri ısıttı. Emektar Mehmet Kurtul, Dörtyol ilçesinin ilk eğitim yuvaları içerisinde yer alan Kara Hasan Paşa Ortaokulu'nda 1983 yılında hizmetli kadrosunda göreve başladı. Görevini aynı okulda 40 yıl layıkıyla sürdüren ve öğrenciler tarafından Kurtul Amca olarak adlandırılan Kurtul, geçtiğimiz günlerde emekli olarak görevinden ayrıldı. Okuldaki son hizmet gününde Kurtul Amca diye bilinen emektar için okul yönetimi ve öğrenciler tarafından veda töreni düzenlendi.
Onlarla beraber öğrencilik hayatındayken burada göreve başladı. Bugün itibariyle görevinden ayrılıyor. Kendisine emeklilik hayatında mutluluk, sıhhat ve afiyetler diliyoruz. Kendisine kocaman bir alkış istiyoruz.
Öğrencileri çok seviyorum. Gerçekten yani. En sevdiğim öğrenciler. Ha. Gerçekten seviyorum. Bir dediğini iki yapan öğrenciler. Ha. Daha öncekiler de bilir. Bir dediğini iki yapan. Ha. Çalışmak, iş yeri çalışması aynı aile ortamı gibi. Aile ortamı güzel ise devam ediyor. Ben iyi çalışma ortamı buldum. 40 yıl çalıştım burada bak. Ha, 40 yıl çalıştım. Ha.
Yürekleri ısıtan konfetili, meşaleli ve bol alkışlı veda törenine okulun öğrencileri, öğretmenleri, idarecileri ve tüm mesai arkadaşları katıldı.
Hepinize teşekkür ediyorum. Bu şeyi düzenleyene falan hepsine teşekkür ediyorum.